Migrant TV olarak bugün İstanbul Film Akademi'deyiz. İstanbul Film Akademi ile Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği işbirliğinde sosyal uyumun en güzel örneklerinden biri gerçekleşiyor. Çeşitli uyruklardan katılımcılar film atölyelerine katılarak kısa film yapmanın püf noktalarını öğreniyorlar.
Bu atölyeyi İstanbul Film Akademisi ile beraber başlattık. Yaklaşık 3 ay önce teorik ve uygulamalı eğitimlerle başladı. Bugün de burada artık kendi kısa filmlerini çekecekler katılımcılar. Katılımcılarımız hem yerel halktan hem de göçmenlerden oluşuyor. Mültecilerle ilgili çok fazla film, kısa film olmadığını fark ettik ve bu konuda aslında doğrudan mültecilerin de içinde dahil olduğu bir ekibin bu filmleri yapmasının güzel olabileceğini düşündük.
Kamerayla ilgili ve ışıklarla ilgili ilk deneylerim oldu. Senaryo hakkında ben yazılarım oluyor bazenler. Senaryo hakkında daha çok öğrendim. Aslında daha çok onunla ilgileniyorum. De severim. Samimiyetli bir ortam. Memnunum yani.
Eğitimlerimizde ilk başta ben bir miktar zorlandım. Çünkü bütün öğrencilerimizin ana dili Arapçaydı ve bazıları çok az Türkçe biliyor, bazıları daha fazla Türkçe biliyor şeklindeydi. Şu an hepsiyle iletişimim çok iyi zaten. O duvarı kırdık yani.
Burada aslında çok birbirini tanıma şansı bulmayan yerel halktan gruplarla göçmen gruplar birbirini tanıma fırsatı buluyorlar ve birlikte bir iş yapma şansı elde ediyorlar. Bu sosyal uyum için çok önemli bir şey. Birlikte bir şeyler üretmek ve birbirine güven sağlayıp beraber çalışmayı öğrenmek.
Şimdi de uzun 3 aylık bir çalışma sonucu ilk kısa filmimizi çekiyoruz. Planlanan takvimde 3 tane kısa film çekecektik. Bunların ilkini bugün gerçekleştiriyoruz.
This is an experiment.
Yaptığımız şey bir deney. Üstelik hem benim hem de arkadaşlarım için çok güzel bir deney. Bu noktadan itibaren başka şeyler yapabiliriz. Zekayı kullanarak diğerleri için keşifler yapabilir, umutlarını yeşertebilir ve belki de filmlerin aralarından en iyisini seçip pazarlamak üzere yönlendirebiliriz. Bunun amacı bu. Birlikte bir aile ve bir ekip olarak nasıl çalışabileceğimizi keşfetmek. Tam olarak bu. Bunu nasıl yapacağımızı bulmak.
Yani aile gibi oldu gerçekten. Aile olmazsa film olmaz, iş olmaz. Aile olacaksın. Yani hep herkes seveceksin, herkes öyle güzel bir şey, güzel bir şekil davranacaksın. Ne için? Çünkü sanat orta, sevgi orta.
Ekip birbiriyle kaynaştı, daha fazla üretim yapmak istiyorlar. Birbirini tanıdılar ve böyle bir uyum sağlanmış oldu ekip arasında. Bu yüzden mümkün olduğunca devam ettirmeye çalışacağız. Filmler bittikten sonra hızlıca hem festivallere göndereceğiz hem de gösterimler düzenlemeye çalışacağız çeşitli yerlerde.